Arkadaşlar bugün üçgenden son çıkan kazanır oynuyoruz. Hadi bakalım hemen başlıyoruz. Bakın şu anda bir üçgenin içindeyiz ve beyler bu üçgenden artık çıkmıyoruz. Artık 24 saat mi çıkmayız, 48 saat mi çıkmayız bilmiyorum. Haftalarca burada duracağım arkadaşlar ve büyük ödülü ben kazanacağım. Evet arkadaşlar, büyük ödülümüz şu anda uçuyor, görmüş olduğunuz gibi havalanıyor ve birazdan da havalanmaya başlayacağız. Ve beyler işte o zaman savaş başlayacaklar. Oğlum
Aynen lan.
Herkes oğlum.
Lan hadi lan.
Ben şu an sizi çemberden atabilirim değil mi?
Lan, oğlum gel lan buraya.
Hayır, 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 hayır.
Gel buraya.
Lan buraya.
Gelin lan buraya.
Ver oğlum pive.
Gel lan buraya. Lan ne oluyor? Havalanıyoruz bir dakika arkadaşlar.
Fındık.
Vallahi hazine altta kaldı.
Lan dur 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 dur.
Lan uçuyor.
Ay dur dur lan dur dur. Aha durduk vallahi havalandık arkadaşlar. O hazine bize geliyor. Oğlum bu ne beyler, durun. Bak vurmayalım lan. Oğlum gel lan.
Sakın vurmayın sakın.
Gel lan buraya.
Tamam vurmayalım.
Lan gelin lan buraya.
Oğlum. Emirhan vurmasana.
Hepinizi öldüreceğim lan. Lan siz bit.
Oğlum.
Aha vallahi
Ne oluyor lan?
Al işte ya. Sunucu neredesin lan?
vurma gitti. Vallahi arkadaşlar vurma kapandı.
Gel lan çık lan karşıma.
O zaman şöyle rahat rahat bakabilirim. Oğlum bu ne? Bu ne? Vallahi buradan düşersek ayvayı yeriz.
Lan.
Oğlum bekleyin lan.
İtin lan.
Bak bak hazineme bakın beyler, hazinem yukarıya çıkıyor oğlum. Bak bak.
Benim lan o.
Benim lan o hazine, senin değil oğlum.
Oğlum yürü lan, ben seni bir iterim Tekza buradan. Vallahi arkadaşlar abo şu hazine bakar mısın, mis gibi duruyor be. Neyse şimdi ne yapacağız acaba?
Martı olup gitsem mi lan?
Vallahi ne yapacağız? Ahmet ne yapıyorsun lan, kollarını açtın? Tövbe tövbe.
Uçsam mı martı olup oraya?
Oğlum ne uçması, vallahi geberip gidersin. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, üçgen yerlerinizi seçin.
Ben buradayım, ben buradayım.
Bir dakika tam.
Yerini al.
Buradayım.
Yerini al lan.
Bir dakika tamam, ben de buraya.
Oğlum ben de buradayım lan o zaman.
Ben hazineye yakınım oğlum.
Ben buradayım oğlum.
Hazineye yakın olmak her zaman iyidir be.
Lan.
Yürü lan. Ve evet.
Öyle mi? Ben buradan vururum, Pive de oradan vurur.
Lan Tekza ile
Vurma yok ki. Vurma yok.
Ya.
Ahmet ekip oldu.
Hayda Tekza ile Ahmet.
Allah.
Lan Pive bunlar anlaşamaz ki oğlum.
<laughs>
<laughs>
Doğru diyorsun lan. <laughs>
Anlaşırız değil mi lan?
Bize gitsene daireden.
Oğlum anlaşalım.
Oo.
Oğlum gitsen git lan o zaman anlaşamıyorsak.
Lan oğlum ilk ben geldim.
Hayda. Evet arkadaşlar eşya turumuza geldik. Şimdi hepimiz eşyalar için savaşacağız, saldıracağız. Ve Ahmet ve Tekza da, Tekza savaşacak herhalde.
Hadi hadi.
Tekza yarışacak.
Ben savaşacağım ben. Al orada güzel.
Çünkü iki kişi olmaz yani. O zaman 3, 2, 1 başla. Başla başla, bir dakika. Bir dakika başla arkadaşlar.
Ben ilk çalışıyorum.
Lan lan lan. Lan benim yerim, lan benim eşyamı haydi. Haydi şerefsiz aldı lan. Adem benim eşyamı aldı. Allah belanı versin lan senin.
Tek zor.
Vallahi eşyamı aldı arkadaşlar.
Oğlum ya bana veremedi.
Allah belası. Ben de bir
Lan bunu aldım.
Ben de Pive'nin eşyalarını aldım ha.
Lan benim eşyalarım neydi bakayım bir.
<laughs>
sandık alayım şuradan, sandıkları da yağmalıyoruz ya. Ver lan ver.
Lan.
Aa birisi sandık çaldı.
Ha ben aldım, ben aldım.
Yok aa lan
Lan.
Aha.
neyse. Şimdi arkadaşlar şunu en uca nereye koyabilirim?
Lan var ya.
Aha bak şuraya bir ben ulaşabilirim değil mi? Aynen öyle, başkası ulaşamaz. Lan olta var pivede. Lan pive.
Lan.
Lan oğlum o tavşanı bana ver.
Bende de ne var biliyor musunuz mu beyler?
Ne var?
İzleyin. O ne lan?
<laughs> Zıplayabiliyorum oğlum ben. Bir de eldivenim var bak.
Oha. Ulan tam
Tekza'da.
Bana ver tavşanı, bana ver.
zıplarken çeksin.
Oha! Oh!
Ya bak.
Tekza çıktı.
Hayır çıkmadım. Yanlış gördüm.
Tekza çıktı.
Tekza eşyaları at. Tekza eşyaları at.
Vallahi arkadaşlar maalesef Tekza üçgenden
Eşyaları at.
Helal olsun be.
veda eden bir sen yürü be pive. <laughs> Evet, üçgenden ayrılan oyuncu vallahi arkadaşlar maalesef ki Tekza.
<laughs> Lan bir Allah belanı versin.
Ah be.
Ahmet intikamı alacak lan. Ulan al lan sen de bunu.
Yo. Çık aşağı.
Çok duygusal, çok duygusal.
Yes be, yes be.
Tegza'yı yüksek oylarla uğurluyoruz. Evetlerle uğurladık. Vallahi arkadaşlar adaya veda eden kişi bakayım bir kim oldu?
<laughs>
Tegza oldu. Vallahi öldü herhalde de Allah dur. Lan Pive.
Düşecektin lan.
Sen az değilsin ha Pive, bak vallahi.
<laughs>
Oğlum bak seni de çekerim ha.
O, tamam tamam, sakin ol sakin ol.
Sinirlerine hakim ol. Baba Ahmet de zıplıyor. Ahmet çeksene Ahmet'i.
Aha çekeyim mi?
Hadi yaparsın. Yaparsın.
He, aynen aynen.
Bir zıplasın bakayım bir.
Gel bir.
Aha, hadi hadi. Hadi lan. Ulan be neyse.
Fazla kullanma.
Aynen.
Zıplamıyor, zıplamıyor ki.
Lan ya alamıyorum da arkadaşlar.
Ha.
Vallahi bakın beyler, ben de şöyle bir gözlük var, güneş gözlüğü, havalı havalı. Takas isteyen var mı?
Havuç kafalı.
Ben o güneş gözünü bunu veririm.
Sandık veririm.
Bu ne oğlum, Allah şunu.
Bu ne ya? Ahmet, hatta Pive oltanı alırım.
Ne lan?
Bak bir güneş gözlüğü verin, bir de bir tane dürbün veririm. Ne diyorsun?
Hayır istemiyorum.
Bak bir de çürük etimi de vereyim. Hadi lan tüm eşyaları.
Yok çürük et. Al ben sana çürük et vereyim.
Eyvallah eyvallah. Bak oğlum hadi lan hadi lan ya. Yemedi.
Bir tane de bundan var bende.
Ne var? O ne lan? İnek
Evet.
Oo!
yumurtası var. Oha.
Sakın canlandırma sakın.
Pive bayağı o. Pive de arkadaşlar her şey var lan. Ulan pive. Bende de dürbün var, güneş gözlüğü var.
Bende de hiçbir şey yok.
Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Bak bak şöyle inceleyebilirim.
Bu Tekza var ya harbi nubun teki ya, hiçbir şey alamamış.
<laughs> Lan ya ne hiçbir şey alamamış oğlum. Piston eldiven almış. O ne işe yarıyor biliyor musun? Birisine vurunca, hayır birisine vurunca
O çekebiliyorsun.
Vurulmuyor ki.
ittiriyorsun. Vallahi işte vurulmuyor, o yüzden onu da sen diyeceksin lan Pive sana bir vursam. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar artık sunucu benim. Ben karar vereceğim sizi şimdi. Yani yapacağınız işe.
Vay.
Şimdi arkadaşlar herkes alana geçsin ve köşede durun. Bir anda yani artık alanın dışına çıkabileceksiniz yani. Ve yukarı çıkacaksınız. Yukarıda da ödülleriniz bulunmakta. O ödüllere sahip olan çok şey kazanacak.
Oha. <laughs> Tamam vallahi ben çıkacağım oğlum, o ödülleri alacağım da. Lan Ahmet'te piston var, piston el.
O zaman 3, 2 ve 1 başla.
Tamam. Bu başla başla, bir dakika bir dakika, Pive düşüreceğim lan seni. Hayır hayır. Adem'i düşürdüm, hayır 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 hayır.
Oğlum hepsi lan.
Lan Ahmet aldı, hayır hayır hayır.
Oh, her şeyi alıyorum.
Hayır hayır hayır.
Oh!
Hadi hadi lan Pive.
Lan pive daireme girdi, daireme girdi pive.
Hayır hayır.
Pive daireme girdi.
Alıyorum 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 alıyorum.
Al al.
Hayır oha oha.
Emirhan çık.
Bir dakika arkadaşlar, ben alacağım aldım. Ben alacağım aldım, bir daha almayı deneyeceğim. Bir dakika hadi lan.
Oo, her şeyi aldım, her şeyi aldım.
Hadi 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 Pive git lan.
Aa!
Adem git lan.
Hayır.
Alamadığım bir şey var mı? Lan her şeyi almışlar be hayvan herifler ya.
<laughs> İki tane
Beyler ben uyuyorum.
Oha yatak gelmiş Pive.
yılbaşı ağacım var. İki tane yılbaşı ağacım var.
Bir dakika Pive Pive.
Aa!
Bu arada Tekza
O zaman 3 saniye içinde artık yerinize geçin yoksa öleceksiniz.
Aa, tamam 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 tamam. Vallahi bir an yanlış anladım sandım, herkesin alandaydım ben.
3, 2 ve 1.
İki tane yılbaşı
Tamam.
Artık yerinizden ayrılmak yok.
ağacım var lan.
Ben şöyle bir şeyler yapsam.
Oy.
Nasıl olur? Sen buraya gelemezsin.
Oo, çok iyi.
O atıyordum
Ne
<chuckles>
Adem'i.
oluyor lan? Ulan pive sana buradan bir korum. Lan ya, PvP kapanmış.
Bak çekerim seni balık gibi.
Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol. O Ahmet, o ne ya? Oğlum sende yılbaşı var, ağacı var da bizde yok mu?
<laughs>
Bende de var lan, bak benimki daha güzel.
Bak bende ne var bak bak.
Aynen aynen.
Vay kalkan var. İş very very fresh fresh.
Very Merry Christmas.
Aa dekorasyonum var. Bu ne lan?
Beyler.
Bu ne oğlum bu?
Alın lan size inek.
Oh inek.
<chuckles> Salak Ya ineğim uçtu.
Oh lan ineği. <laughs> İneği attı. Oo örümcek ağı var bende arkadaşlar, tamam. Başka neyim var? Ölü bitkim var. Aha beyler. <laughs> La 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 la. Artık burada eğlenebilirim.
Bir daha binsene bir daha bin.
Zıbıt zıbıt.
Beyler şurada sağ tıklasanıza beyler.
Ne lan bunu? Bak bak bindim bindim. Tıt. Beyler. Oh bumerangım var. Bir dakika. Bunu vurabiliyor mu lan size? Oh geri geliyor.
<laughs>
Vallahi geri geliyor. Bir dakika şöyle Adem'e.
Oğlum.
Lan vurulmuyor ya. Bu ne ya?
Bak bak benim neyim var, bak bak.
<laughs>
O ne?
Nokia'm var.
Oo oyun Game Boy.
Game Boy mu lan o? Vay anasını, o neymiş?
He.
O en çubuğu var. Bir dakika. Bu en çubuğunu nereye koysam?
Beyler bakın spatulam var.
Hadi bunu da buraya koydum arkadaşlar.
Spatulam var.
Buraya da örümcek ağı koydum. Böyle bir lamba yaptım kendime.
Emirhan spatulam var bak.
İşte budur. Oy bir dakika bir dakika, ben onu alırım la.
Sende var mı?
Aa aldım. Vallahi aldım arkadaşlar, bu merakımla aldım
Aa bir
<laughs>
spatula'yı. <laughs> Lan pive sen var ya sen.
Oğlum.
Lan.
İmran, Ahmet'ten bir şey kırayım sen de al.
Kır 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 kır.
Kıramıyorum ki.
Lan ya.
<laughs> Dur kırıyorum al al al.
Lan lan ne yapıyorsun? Bırak lan eşyamı.
<laughs> Aa!
Allah lan bırak. Lan ne yaptın?
Özür dilerim.
Lan et çubuğum mu gitti?
Evet.
Bir dakika şuraya bakacağım.
Özür dilerim.
Et çubuğum gitti.
Lan dairenin dışına çıktın.
Allah belanı versin ya. Lan sus lan.
Harbi dairenin dışına çıktın sen.
Kes lan, bu daire mi lan? Üçgen lan bu.
Üçgen hay.
Üçgen neyse işte ya.
Böyle bir şey yok ya.
Evet arkadaşlar, şu anda yemek turundayız. Hazırsanız 3, 2 ve 1.
Bismillah. 2 1 başla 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 başla. Bir dakika şuraya.
Aa!
Oh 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 aldım aldım aldım.
Oy oy. Aldım her şeyi.
<laughs> Vallahi ben de arkadaşlar ne bulduysam aldım.
Doydum.
Beyler var ya bakın, 4 tane bal kabağı tam, 4 tane pişmiş koyun etim, 5 kömürüm. Vallahi benden iyisi yok. Karnımı da çok hafif doyurdum. Aa, aa çıktı. Tekza vallahi çıktı.
<laughs>
Çıktı. <laughs> Adem çıktı.
Lan pive.
<laughs>
Adem.
Lan pive.
Abi be.
<chuckles>
Arkadaşlar Adem elendi.
Vallahi çıktı. Adem gitti. Adem gitti, işte bu.
<laughs>
İşte bu.
<laughs>
Evet, Adem'i ilk vuran Adem'in alanını kazanır arkadaşlar, tamam mı?
Oha bir dakika.
Ama iki hakkınız var.
Tamam tamam.
O zaman 3, 2 ve 1. Başlasın.
Oh hadi vurdum, vallahi vurdum. Vurdum, tekte vurdum.
Vurdu. Nasıl vurdun ya?
<laughs> İşte bu. Vallahi vurdum.
Emirhan vurdu, Emirhan kazandı.
Lan Allah şunu abi. Lan lan dua et PvP yok ve
Oğlum Allah
Ben aldım değil mi Sucu Bey?
Evet sen aldın Emirhan.
İşte bu, basit basit çocuk oyuncağı.
ya.
Aha üçgenden ayrılan oyuncu ve Adem geliyor arkadaşlar.
Emirhan.
Bak bak Adem oğlum, yakında da Ahmet yazacak lan Ahmet.
Hadi gel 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 gel.
Aa, hadi gel boks torbası, hadi bir milim daha gelsene adam sen.
Adamsa bak çok zıplama vallahi çeksene pive.
Oğlum bak çekerim ha. Zıplama lan.
<laughs> Aynen aynen çekersin aynen.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bende bir sapan da var, onu fark ettim ama dayanıklılığı 3, sadece 3 kere atış yapabileceğim bununla.
At bakayım.
Ama
At bakayım.
Atmıyorum lan, PvP kapalı.
Lan atma.
Vallahi vallahi parçalarım ha.
ben pivenin hayır Yılbaşı ağacım düştü, hayır. Allah kahretmesin ya. Vallahi bu ne ya? Of ne güzel ağacı buraya koyacaktım, seni o iğrenç yüzünü görmeyecektim ya pive.
Al sana yatak vereyim lan.
O Adem, sende bir çapayla kömür varmış. Oh kısa güne karlar.
He.
Vallahi
Lan
<laughs>
arkadaşlar ne oldu lan?
al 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 bismillah.
Ver lan, eyvallah. Keriz.
Pive bak zıplıyorum pive.
Keriz yatağı vallahi keriz yatağı şuradan.
Ha.
Ya bak ama bu kaşınıyor.
He.
Zıplıyorum bak zıplıyorum.
Bak ya. Bak bak.
Şöyle şuradan lan ya, vallahi alıyordum ha.
Aynen aynen.
Bekle lan, bekle sen bekle. Lan
Çekil lan. <laughs> Çekil lan. Çekil önümden.
Yo.
Of vallahi arkadaşlar, ben de pive çitlerini çalarım.
Aa, lan.
Alacağım lan çitlerini. Aldım aldım.
Lan.
Lan yürü git. Yatağımı bırak. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunu fark etme arkadaşlar, aramızda kalsın. Eğer PvP açılırsa Ahmet'in çok büyük bir üstünlüğü olacak. Çünkü adamın piston eli var arkadaşlar. Ve bu el az önce bana vurdu, gördünüz arkadaşlar, merdivenlerden çıkarken. Ya gördünüz arkadaşlar, hani ondan bir şekilde o eldiveni almam lazım. PvP'de herkesi atabilirim bu şekilde. Ama nasıl alacağım işte, onu da ne ederek almaya çalışacağım. Lan Ahmet, bu piston elin karşılığında ne verirsin bana?
Ne var lan?
Aman pardon, ben sana ne vereyim?
Hiçbir şey vermem oğlum, bu kazanma biletim benim.
Kazanma biletim. Bak istersen sana bir spatula verebilirim.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Tamam, bir spatulanın yanında bir tane de bumerang veririm.
Antibiyotik var mı? Antibiyotik.
antibiyotik yok ama antibiyotik gibi.
Gibi şifa niyetine pişmiş koyun eti var.
Yok kardeş al.
Bak creeper pufu var, çapa var, bak izle. Bak bu var, oyun var, şu var, bunlar var, bunlar falan.
Oh. Yok yok yok. Yok yok tatmin etmiyor beni hiçbir şey.
Bunlar hiçbiri mi tatmin etmiyor?
Her şey var, her şey bende. <laughs>
Ya arkadaşlar vallahi bir şey diyeyim mi? Bizim iş bayağı zor.
Neyse tamam, pekala, sen bilirsin.
PP açılsın var ya.
Benim arkadaşlar piveden oltayı alıp Ahmet'i çekmem lazım. Vallahi başka bir yol yok. Pive zaten kolay lokma. Piveyi ben kolaylıkla hallederim bir şekilde. La pive!
Gel lan bir takas yapalım.
Ne var lan?
Oltan karşılığında bak.
Sana ne vereyim biliyor musun?
Ne verecek?
Bak sapan vereyim. Canı full, 300 vuruş hakkı var.
Kabul.
Oğlum dur lan, çok mu şey yaptım? Tamam tamam, al ver oltamı.
Ha?
Alma, atma atma atma.
Ver.
Onun canı yok, canı yok.
<laughs>
Ne oldu lan? Lan! Lan oltanın 7 dayanıklılığı var. Sen bir sapanın canına bak lan pive.
Aa, aa.
<laughs> 3 dayanıklılığı var. 3 atış hakkım var aslanım benim. İyi kullan. Oğlum ben de oltaya geldim. Onu da oltaya getirdim arkadaşlar. Sıkıntı yok. 7 dayanıklılık, tamam. 7 tane çekme hakkım var. Gizlice çekmem lazım benim Ahmet'i.
Şimdi seni şöyle koyayım da şuraya.
Allah Allah Allah.
He.
<laughs> Ahmet takılısın oğlum, zıplamamaya özen göster.
He. Tamam.
Şimdi şöyle arkadaşlar, tam bakmıyor gibi yaparsam belki bir şekilde. Yok yemiyor arkadaşlar. Vallahi yemiyor. Hadi lan. Lan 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 ulan.
<laughs> Ezik ezik.
Ulan.
Şimdi ise parkur yapıyorsunuz. Ödüle ilk ulaşan kazanır.
Oha bir dakika, tamam bir dakika. Oo parkurdayız, tamam çok iyi.
Kolay.
O zaman 3, 2 ve 1.
Allah biraz erken başladım ama umarım tek saçım suçum için.
Hayır.
Pive düştü bile, Ahmet de düştü.
Ulan lan lan pive gitti. Ahmet de düştü. Hadi ve yaptım yaptım yaptım.
Hadi lan Emirhan.
Aha vallahi arkadaşlar gitti eşyaları. Ha Ahmet Ahmet. Evet bakalım ne ödülü için savaşmışız. Bu ne lan? Bir dakika şunu ben bir alacağım. Oha dikenli ayak mı? Bir dakika Savurmaya karşı direnç mi gösterir? Lan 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 Pive ne yapıyorsun lan?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Bir dakika, bir şey yaptın da bir dakika şunu bir takacağım. Bir dakika, yoksa savurmaya karşı direncimiz mi olacak? Acaba Ahmet'in o piston eli bize etkisiz mi olacak arkadaşlar?
Hayır. Hayır.
Vallahi merakla bekliyorum.
Hayır. Hayır.
Burada ama açıklamasında öyle yazıyor arkadaşlar. Knockback ne demek? Savurma demek. Savurmaya karşı direncim var. <laughs> Ahmet, Ahmet.
Ne var lan?
Ezik. <laughs>
PvP açılmıştır.
PvP açılmış mıdır?
Aha.
Bir dakika.
Ana.
Dur.
Sonunda.
Oh vallahi itemiyor beni.
Lan. Hayır.
Vur lan, bir daha vur. Bir daha vur.
Hayır.
Ay yemin ederim yere sabitlendim.
Hayır.
Gel lan buraya. Dur Pive, Pive dur dur dur.
Oldu.
Ah!
Bak Pive, şu an istesem seni öldürebilirim.
Oh, düşüyordum az daha.
Bak haksız mıyım?
Evet, evet.
Bir vuruşluk can var. Bak kaçacak yerin yok. O yüzden Pive senle anlaşma yapacağız. Sen benim.
Kölem olacaksın, tamam mı?
Neyin olacak?
Kölem <laughs> evet.
Kölen. Ver.
Bak vallahi spatula kafana geçiririm ha. Bak.
Tamam, kabul ediyorum.
Şimdi nasıl olacak biliyor musun? Böyle eşya turları, yemek turları falan olunca sen benim için yarışacaksın ve hayatta kalacaksın.
Tamam, ben sana getireceğim, sen beni koruyacaksın.
Aynen öyle. Bak ben seni korumayacağım.
Olur.
Ben sana vurmayacağım direkt. Çünkü bak sen bana bir vur. Bak hiçbir yere gidiyorum. Yere sabitlenmiş durmuyor.
Aa, lan.
Ama sonra ben bir vurursam bak.
Aa!
Görüyorsun oğlum bu spatula kaç vuruyor lan? Ahmet. Gel lan buraya.
Gel lan gel.
Ben bir eşyanı falan çalsam nasıl olur? Gel lan buraya. Al lan şunu.
Al çal al al. <gasps> Çok vuruyor.
Ver lan. Ya oğlum spatula gücü lan bak bak. Ve bir vururum buradan.
Aa! Yapma.
<laughs> Beyler yemeğim de var.
Ve.
Aman pive aman bak sana vurursa vallahi gidersin ha. Dikkat et sen benim.
Yo, yaklaşmıyor.
Sen benim asistanımsın.
Evet arkadaşlar, şu anda inşaat turuna geldik fakat dikkat edin, PvP açık yani düşmeyin sakın. Ona göre o zaman 3, 2 ve armut.
Armut mu?
Ne?
Armut, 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 armut.
Lan lan lan.
Oo, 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 oo.
Lan vur vur.
Lan lan.
Lan gel lan buraya, gel gel gel, spatulayı kafana geçireceğim.
Aa!
Gel lan, gel gel,
Oh!
Aa, ne oluyor?
öldüreceğim seni. <laughs> Ne oldu lan? Vur lan vur pive,
Aa,
Vurdum vallahi.
sapanla vur be.
ölüyorum.
Vur.
Vur vur vur, çekeceğim. Lan oltam kırıldı vallahi, oltam kırıldı.
Çek çek çek.
Helal helal. Lan gidecek vallahi. Bitti mi sapanın?
Aa, ulan vallahi yine potum gelmiş ha.
Lan ver ver, bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim.
Hayır. Lan nasıl? Ha doğru. Abi bir dur, bir potum olsana böyle.
Lan lan kafayı aldı, kafayı Ender kafasını aldı ya.
Lan.
Lan tuvaletimi versene.
Oo. Lan oğlum yapayım da vereceğim.
Vallahi ben kendim alırım lan tuvaletimi.
Tamam bunu bu bak.
<laughs> Aldım. Lan ver şemsiyemi ver.
Üsküdar'a giderken al al.
Ver eyvallah sen bak. <laughs> Bunu bak kalkan olarak kullanabiliyorsun ha. Bak bak kalkan olarak kullanacağım. Vur lan hadi.
Al oğlum al burada. Vur lan vur lan. Şş, vursan oğlum.
Vur hadi.
Hadi
Ne oluyor lan, o ne?
Gel lan buraya.
hadi üstten vurayım şöyle.
Bir dakika hadi. Lan o arkadaşlar Ahmet'in o kadar lagı var ki, interneti o kadar kötü ki vuramadım sana ve lan atacaktım lan seni. Hadi. Hadi hadi.
Aa.
Oh ben de vurayım.
<laughs> Az kaldı, az kaldı.
Aynen aynen.
Vallahi az kaldı da.
Ulan pibe.
Ah!
Bir dakika oğlum, bende bayağı eşya var. Bak oy bak bak şövalye kaskı var. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir raylarımız var. Bu ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok ama eşyalarımızı sana atabiliyoruz. Oğlum hiçbir işe yaramıyor bu. Sonra bakın şövalye kaskımız var ve beyler burada maskemiz var. Şu maskeye bakar mısınız? Ve bu maske bana zıplama desteği sunuyor. Değil mi lan Ahmet? Allah şunu vallahi bir vursam sana.
Aynen aynen.
Ve arkadaşlar başka o seksek oyunumuz var. 2 ay ay ay.
Dıtır dıtır
Bir dakika, taşımı atacağım. Lan kırma lan, dur taşımı atıyorum. Ve taşımı şuraya attım arkadaşlar, tamam. Şimdi
Aa!
Yeter vurma.
lan lan lan, pive gidiyor daha vallahi arkadaşlar. Başka, uy beyler izleyin. Bak bak bak. İçecek kaskım var. Lan yürü git lan.
Aa!
Oh, aa gidiyordu.
Oh vallahi düşürüyordum ha.
Lan var ya gidiyordu lan.
Arkadaşlar öyle bir eşyalarım var ki çok iyi. Bak şu kaskı da takarım. Oy bir de arkadaşlar.
Bak bak al bunu da tak bir yere.
Ver. Bu ne lan? Aa, Türk bayrağı. Oy Türk milleti teslim baba.
Oo! Çıktı.
Çıkmadım be, yalan söyleme.
Çıktı, çıktı,
Lan yürü git.
Vallahi ben
çıktı.
Ben görmediğim için çok bir şey diyemeyeceğim de arkadaşlar.
şimdi şu bayrağı şuraya koydum, bunu da buraya koydum, işte bu. Türk milleti teslim baba. Oğlum sen ne istiyorsun lan benden? Yürü git.
<laughs>
Bekle bekle, şu PvP açılsın, vallahi parçalayacağım seni Ahmet. Sen hiç merak etme.
Aynen aynen.
Şöyle arkadaşlar bak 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 ne yapıyor ya? Bırak eşyalarımı.
<laughs> Oo, çit, çit beleş, çit beleş.
Ya Suncu Bey. Şuna bir şey değil ya. Şuna bir şey değil ya. Sunucu. Sunucu Allah belası. Aa bir dakika, burada bir şey var. Aa, aa, bu çok iyiymiş. La öleceğim.
Lan oğlum vuracak.
Oh yes.
Öleceğim. Vallahi ölüyordum. Yemin ederim 1,5 kalbim var.
<laughs> Yes yes.
Bir dakika.
Bana da et verir misin? Sıfır
Bir dakika.
Al al al.
kalbim var.
Oy arkadaşlar bakın şemsiye sayesinde süzülerek gel. Lan Pive öldü.
<laughs> Yumruk attım, öldü.
Nasıl öldürdün? Yumrukla Pive'yi öldürdü. Ulan iyi oldu neyse arkadaşlar. Vallahi Pive başıma bela olurdu.
Ben hemen alıyorum şurayı, alıyorum.
Bir dakika, Suncu Bey alabiliyor mu?
Artık orası Ahmet'indir. Hadi bakalım.
Yes.
Oo vallahi arkadaşlar şartlar eşitlendi. Lan Ahmet, Ahmet işte bu.
Ha, aynen aynen.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel hadi.
Gelmem ki, gelmem ki.
Gel adamsan gel, adamsan gel. Gel lan.
Değilsem.
Al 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 tuvalet al.
Al lan.
He, aynen aynen.
Oğlum vallahi seni bir yakalarsam var ya, bekle oğlum bekle.
Oh.
Sen bittin lan. Neyse.
Seni var ya bu çubukla döverim.
Ben birazcık zıplıyorum Suncu Bey.
Zıpla zıpla. Sakın düşme ama.
Da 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 da.
Tipi açılmıştır.
Lan lan.
Aa!
Aha Ahmet sen bittin. Ahmet sen bittin.
Aa!
Gel buraya.
Aa!
Buraya gel.
Öleceğim, öleceğim.
Buraya gel.
Hayır, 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 hayır,
Gel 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 gel. Gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Lan lagı da var. Lagı da var. Hadi. Hadi gel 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 aslanım.
hayır, hayır.
Gel. Şunu da kırdım. Aa işte bu.
Aa!
Vallahi öldürdüm. Kolaysın. Kolay. Bitti mi? Bu kadar mı?
Kazanan Emirhan.
İşte bu. Vallahi arkadaşlar ödülün
Hayır.
Zengin oldun lan.
sahibi benim lan vallahi işte budur be. Oğlum çok kolaydı lan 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 lan. Ulan Ahmet. Ulan Ahmet. Şimdi şuradan şöyle ben giderim bu arada.
Ne var lan?
Vallahi ödülüme kendim gittim be, işte bu. Beyler hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Vallahi ben ödülümü aldım gidiyorum be.
Patlatırım bak orayı.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen EmirhanCTN kanalına şuradan ulaşabilirsiniz. EmirhanCTN ilk videosu tanıtım klibinde hemen şuradan bir yerden tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Bayağı zevkli bir videoydu gerçekten. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çok güzel, yürü git lan yerimden. Yürü git lan, geber lan, yürü git.
Oğlum artık burası da benim lan. Aa!
<laughs> Vallahi arkadaşlar o zaman Cerenima işte budur be.